Şimdi yaşadığınız olayları anlatayım ben size. Beden dili insanın tüm halini anlatır. Beden dilinden kimse kaçamaz. Yani yalan söylediği zaman mutlaka bir göz kaçması yaşanır, tamam mı? Belirli hareketler vardır. Mutlu olan, olan insanı anlarsınız, üzgün olan insanı anlarsınız. <clears throat> Yaptığınız şey işte zihinle ne kadar çok deseniz de ben bisiklet sürmek istiyorum falan ama beden diliniz tam tersini söylüyor. Çünkü mesela sizde de var mı yogada da? Mesela yalan söylediğiniz zaman vücut geriye gider. Doğrulamak diye bir şey var. Biliyor musunuz onu? O yöntemi.
Yani
Doğru bir şey söylediğiniz zaman öne doğru gider beden. Bir insan da gitmek istemiyorsa tamam ya böyle yapar ya ben yapmayayım. Ama bir şeye doğru meyleder, tamam mı? Yani sevdiği kişiye doğru da meyleder, tamam mı? Böyle olur. Ama şey yapar, arkasını döner. Şimdi bisikletle aranızdaki bağ kuralım diyorduk ya. Aranızdaki bağda beden diliniz gitmek istemiyorum halinde. Gitmek istiyorum haline geçtiğiniz anda zaten o bahsetmiş olduğumuz akış anı, işte anda kalmanın hepsi burada uygulamalı hale geçiyor. Ağaç duruşunda olduğu gibi biz tek ayağımızla pedala sağlam basarsak ve sol ayak, hani dedik ya denge, ne kadar çarpsın o kadar denge. Ve az önce parayla gösterdik ya, ne kadar hız o kadar şey, duran bisiklet devrilir. Zihin olarak, bilgi olarak bunları bilseniz de uygulama haline geçtiğiniz zaman çelişki bak denge ne diye soruyorsunuz? Denge budur. Denge, sen bildiğin şey, bilsen bile, fizik kuralları ispat etse de, deneyler de yapılsa, her şey gözün önünde olsa bile ama uygulamaya geçince uygulamada kalıyoruz. Ve bize hep bunu diyorlar genelde. Şu anda kaç dakika oldu çalışmaya başladığımız? Mesela toplamı bir saattir ama bu hareketi yaptığımız on dakika. Zaten on dakika içerisinde bunu yapabiliyor olsaydınız bizim gibi ihtiyaç olmazdı. Biz de diyoruz ki zaten yapamama haliniz olacak ki yapabilir hale geçeceğiz. Değil mi? Yoksa ne ihtiyaç var? Yani İngilizce hocasına da gerek yok. Matematik yapamıyorlar. <laughs> Ama bir süre sonra tekrar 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 yapılacak. Acele etmeyeceksiniz. Küçük küçük ilerleyeceğiz. Yoga da öyle, öyle değil mi? Beden hemen açılmıyor. Küçük küçük açılıyor.
Ama bunu bizim burada yapmış olduğumuz bugünkü etkinlik fiziksel bir aktivite değildir. Mental bir aktivitedir. Yani sizin zihninizde bisiklet algısını oluşturmanız gerekiyor. Çünkü şunu bilin, siz bisiklet sürüyorsunuz. Birinin size bunu söylemesi lazım. <laughs> Birinin değil daha doğrusu. Size kendinizin bunu söyleyemesi olması lazım. Sen bisiklet sürüyorsun. Yüzme de biliyorsun. Tamam mı? Doğada yaşamayı da biliyorsun. Sana verilmiş olan her şey mükemmelsin. Senin için, yaşaman için her şey sana verildi. Ama sen zihninle bunu engelliyorsun. Biz sizin zihin blokajınızı açmaya çalışıyoruz. Bunun için de size bir şey verdik elinize. Bir oyuncak. <laughs> İşte diyoruz ya, bu gösterge, bu bir oyuncak yani. İşi biraz oyuna verin. Eğer bunu iş mantığıyla yaparsanız, yetiştirme mantığıyla, o zaman çelişki yaşar. Yapamıyorum, olmadı, işte ben dengesizim, ben şöyleyim, düşüyorum falan. Ama oyuna verirsen bir yapamadın, iki bu tarafa düştü, üç böyle oldu, dört oldu. Bir daha baktın, bir daha baktın. Bir süre sonra arkadaşın geldi gibi. Gideyim artık konumuna gelirsin, tamam mı? Çünkü pe- sen pedal çevirdin gidersin, tamam mı? İşte o hale gelmediniz. O hale ne zaman gelirsin? Buna gideceğim, gitme eylemine gideceğim. Biz sizi gözlemliyoruz sürekli. Suratınıza bakıyoruz, ifadelerinize, tamam mı? Kasmanıza, tamam mı? Ne kadar kasık, ne kadar gergin. O hal itibariyle sürdürmüyoruz. Ne zaman gevşeyeceksin? Ne zaman gülümsemen gelecek? Ne zaman ki gitme eylemi başlayacak?
Kendiliğinden olacak.
Ondan sonra diyeceğiz ki çevir pedal git. Bu eğitimler bunun için bugün böyle, bugün ilk derste bisiklet sürüş niye yok onu da anlatayım. Aldığınız bir bilgi var. İstediğiniz kadar en iyisini yapın. Sonuçta bu yerine oturması için birkaç gün geçmesi gerekiyor. Sebebi de şu, uyuduğunuz zaman her şey daha da netleşecek. Şu anda bilgiye sahipsin bir şey ama refleks haline gelmedi. Çünkü nöronlar bunların birleştirmedi. Bilgiye sahipsin, gidiyorsun ama pedal çevirmeye başlayıp da gitmeye başladığın zaman yine çatışma başlar. Çatışma halinden kurtulmak için uyumanız lazım, yolda yürümeniz lazım, düşünüp çay içeceğim, dinleneceğim, demlendireceğim bu işi. Demlenmesi lazım bu bilginin. Sonra da zaten bisiklet sürüşü de şöyledir. Bir defa pedal çevirirsin. Bir kere gidersin şuradan şuraya, ondan sonrası gelir. Ondan sonra artık bir daha size şey yapmamıza gerek kalmayacak. Bu hale gelene kadar bu hareket olmadı mı? Bir daha yapıyoruz.
Olmadı mı? Oturacaksınız. Niye size oturun dedim biliyor musunuz? Sebep şu. Bir şey üzerinde sarmala girerseniz, sarmallaştı mesela bu. Ne kadar üzerine gidersen dolanıklığa girersin. Bataklıkta çırpınmak gibidir. Oturacaksın, sakinleşeceksin. Bir su içeceksin, dinleneceksin, bir daha yapacaksın. Baktın ki tekrar dolanıklığa girdin. Yani tekrar kaostasın. Çık, bırak bisikleti, otur. Dinlen, nefes al, su iç, çay iç, dolaş, bir daha gel. Anlatabiliyor muyum? Bunun içindir. Yani az önce sizi oturtmamızın sebebi. Oturun, kendin bak, zihninde tamamla, bir daha yap. Olmadı mı? Ne zaman kaosa gir? Kaosa girdiğini ben gözlemliyorum, sen de kendini gözlemle. Yani bu sarmala girerse tekrarlamak, bırakın bisikleti. Çünkü şunu bilin, konu bisiklet değil. Tüm bu eğitimlerin hepsi tamamen kendinizle alakalı. Dik tutmaya çalışacağınız şey kendinizsiniz. Giden şey tamamen kendiniz. Bunlar ise bedeninizin bir parçası. Bunu ne kadar, ne zaman zihninden çıkarırsın, ne zaman düşünmezsin artık. Bu süreç bir gün, iki gün bilmiyorum. Kişiye göre değişir. Biz kimseye garanti vermiyoruz. Yani bunu bir saatte öğreteceğiz, şu olacak, bu olacak demiyoruz. Biz bilgisini veriyoruz ama bu kişiye kalmış. Kişide ne kadar süreç olacak ona bağlı. Bu açıdan da acele etmemize gerek yok. Hani bir gün yaparız. Gider yemek yeriz. Öğleden sonra bir daha deneriz. Ha, tabii akşamüstü bakarız. Hani şeye verelim. Şimdilik isteyen birazcık daha denesin. Sonra otele doğru geçeriz. Ama yarın her şey değişecek bakın. Bugünkü eğitim değildi. Bugünkü mantığını yerleştirmeniz. Akşam rüyanızda görürsünüz bunu. Tamam mı? Hayalinizde canlanır. Yarın bambaşka insan gelecek. Ya bugün gelen kişiler gibi gelmeyeceksiniz. Şöyle işte. Aa düşer miyim? Şu olur mu? Bisiklet büyük mü? Falan değil. Yarın gelişiniz güvenli. Güvenli insan nasıldır?
Ben emin.
Evet. Şimdi denge halinde de o var. Şimdi e, güvensiz insan böyle yürür. Omuzlar öne düşük. Tamam mı? Yani sümsük hal böyle tırsak, tamam mı? Bu hal. Güvenli adam nasıl gelir? Böyle. Değil mi? Yere sağlam basar. Omuzlar arkada. Değil mi? Yani kavgaya da gelirsen değil mi? Nasıl böyle geldi? Bu adam niye böyle geliyor? Kavgaya. Bak ben kendimden güvenliyim. Böyle durursan, işte yarın böyle gelirseniz, tamam mı? Ki denge hali de budur.
Omuzları tutup baş dik, yere sağlam basarsan aynen bu hal bisiklete binersin ve aynı yolda böyle yürüdüğün gibi de bisiklete binersin. Bu yarın.